Bir gün olacak.
Güzide mensupları, sevgili Mesudiyeliler, ülkemiz Çanakkale'de Doğu cephe uğrunda ölen varsa vatandır. Biz Mesudiyeliler olarak devletimize, hükümetimize, genelkurmayımıza sesleniyoruz. Biz Mesudiyeliler olarak cephede savaşmaya hazırız. Hepimiz hazırız. Hepimiz hazırız. Hazırız. Bunu vatana ihanet eden gafiller duysunlar. Bu Karadeniz gençlerini duysunlar. Biz 24 saat hepsinin hakkından gelmeye de gücümüz, kuvvetimiz var. Kıymetli zamanlarını ayırarak buraya teşrif eden değerli hemşehrilerime, basınımızın güzide temsilcilerine teşekkür ediyor. Mesudiye Dernekleri adına hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun. Buraya katılan tüm derneklerimize, hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Ve bu derneklerimiz adına size hitap etmek üzere Ücyol Beldesi Derneği Başkanı Cenk.
Burası yine olacak. Bu şehitlerimiz burada huzur içinde yatacak. Biz bir başlangıç yaptık. Evet, Mesudiyeli olarak, Mesudiye Ücyol Dernek Başkanı Cengiz Atmaca olarak ben bir öneri yaptım. Bütün derneklerimiz